Evet efendim, Hafif Tatlar'da sizlerle birlikteyiz. Sağlıklı bir atıştırmalık isterseniz şimdi size vereceğim tarifi rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Bugün kuru kayısımız var, incirimiz var, üzümümüz var ve içerisine biraz ceviz ilave edeceğiz ve birazcık kakaomuz var, birazcık da tarçın ilave edeceğiz ki kan şekerimizi de dengelesin. Tatlı ihtiyaçlarınız, tatlı krizleriniz varsa sizin için sağlıklı bir alternatifimiz olmuş olacak. Peki ne yapıyoruz? İlk önce incirlerimi almak istiyorum ben. İncirlerimi küçük küçük doğrayacağım. İncirlerimi doğradıktan sonra rondomu alacağım. Eğer kas ağrılarınız varsa, vücudunuzda ödemleriniz, şişkinlikleriniz varsa birazdan kuru kayısıyı da atacağız. Kuru kayısı çok güzel bir alternatiftir. Kansızlığınız varsa değerlendirebilirsiniz bu tarifimizi. İncirimi doğradım. İncirimi doğradıktan sonra rondomu alacağım. Ve içerisine kayısımı ilave edeceğim. 4 tane de kayısım var. Evet. Kayısılarımı da doğradıktan sonra bunları da rondoma alıyorum. Bir yemek kaşığı kadar da kuru üzümlerimi alıyorum. Biraz daha. Ve içerisine cevizlerimi ilave ediyorum. Omega yönünden zengin. Ve içerisine bir çay kaşığı kadar kakaom var. Bir çay kaşığı kadar da tarçınım var. Evet. Bunları ilave ettikten sonra rondoda çekeceğim. Kıvamını ayarlayabilirsiniz. Hamur büyüklüğünde ya da küçük toplar şeklinde ayarlamak istiyorum. Daha sonra şöyle gömelim. Evet. Ve bunu hazırlamış oluyoruz. Küçük küçük parçalar halinde alıyoruz. İsterseniz evde kendiniz de yapabilirsiniz. Biz birazcık daha su ilave ettik. Kıvamını tutturabilmek için. Birazcık cezerye görünümünde oldu böylelikle. Evet, sağlıklı atıştırmalığımızı hazırlamış olduk. Afiyet olsun efendim.